Çok güzel. Bir tur şöyle geriye çıkacağım. Harika. Bir tane daha.
İkide üçte
üçte üç attık. Sal bana, sal bana. Çok güzel be. Yine manyak attırdı bana Samet. Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün sıralıda iki girdik Samet'le birlikte. Ee, ben yine Luo Yi'yi pikledim. Ya gerçekten farklı hero'larla oynamayı deniyorum ama e, takımınıza çok kötü e, sololar geldiği için taşımanız mümkün olmuyor. Yine aynı amblemle devam edeceğim. Bu e, bilmiyorum, bu şeyde e, ligde, Efsane ve Epic Ligi'nde gerçekten solo oyuncuları çok kötü. Özellikle şu anda. O nedenle taşıyabileceğim bir hero almam gerekiyor. İnanın denedim, bir sürü hero denedim. İşte e, ne bileyim taşımaya çalıştım. Ama e, elinizdeki pick güçlü bir pick değilse, güçlü bir hero değilse taşımanız pek de mümkün olmuyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Çünkü gerçekten de maç pick ekranında kazanılıyor. Ve emin olun şu birkaç gün içerisinde solo girdim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Luo Yi'yi piklememe rağmen kazanamadığım maçlar çok oldu.
Minyonlar doldu.
Ve çok fazla yıldız düştüm. O yüzden Mystic Ligi'ne çıkana kadar Luo Yi maçı atmayı düşünüyorum. Yanımda da Samet olacak zaten. Ya Eudora banlayanı gördüm arkadaşlar. Yani Efsane Ligi'nde Eudora banlayan gördüm. O nedenle e, ben de taşıyabileceğim kahramanları seçmeyi tercih ediyorum açıkçası.
Barış ve uyum bir an bile olsa.
Hadi bakalım gidelim hemen altına. Ee, sağ olsun Hanabi e, midi saldı bana. Midi saldığından dolayı ona destek olacağıma söz verdim. Çok güzel tuttuk onu. Harika. İlk kanı da Hanabi'miz aldı. Hanabi'yi birazcık destekleyeceğim. Zaten orta oyunda e, hasarımız gayet güzel oluyor.
Korkmak anlamsız.
Tamam.
Barış elbet geri
X P'ye gitsek iyi olurdu ama oyalandık birazcık. Yukarı mı gideceğiz? Tamam, gidelim tekrardan yukarı. Oy, buradalarmış. Hayabusa da burada.
bir şey için geç.
Eyvah.
Takım arkadaşın katledildi.
Keseyim onu. Hayır, yetmedi ya. Çıkacağım. Hadi bir koş kız.
Huzura eriş.
Tamam, güzel. Çıkacağım hemen buradan, bir base atacağım. Abi Leslie şeytan ya.
Uğraş. Paylaştığımız ebediyet için.
Ay Hayabusa geldi. Çık. Abi bir base attırmadılar vallahi. Rahat bırakmadılar beni ya.
Sadece biraz sabır.
Hemen canımızı dolduralım.
Engel olamazsın.
Düşman katledildi.
Midi itelim.
Milyonlarca yıl bu anı yarattı.
Tamamdır. Hayabusa geliyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Bir tane daha vursam. Ya cana bak abi, cana bak. Kaçmayaydın ya. O kili almamız gerekiyordu da neyse.
Ulti kullanıma hazır.
Ultim var. Şöyle arkasına gideceğim.
Ulti kullanıma hazır.
Kurtarıcı beklemek anlamsız. Ölümlüler kendini kurtarmalı.
Toplan ve pusu kur.
Yaklaşırsa bana teklerim onu. Bana bir it lane'i.
Bu topraklar sır barındırıyor.
Tamam, geldi.
Çok fazla.
Çok güzel. Kestik bunu. Çıkalım hemen buradan. Yalnız buraya geliyorlar. Tamam, artık gidelim buradan ya.
Kulak verdim.
Bir de gideyim, farmdan düşmeyelim. Güzel. Ben de tuttum onu. Bir tane daha. Yetmedi abi. Ha, tamam ya. Kaçırmadık onu. Sonunda kesebildik.
Toplan! Düşman
Hemen alta gidelim. Durmak yok. Koş koş koş. Döndür skill'i.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel. Onu da kestik. Hemen mid'e gidelim tekrardan.
Ölümlülerin toprakları
Hiç durmayacağız arkadaşlar. Mid'e iteceğiz. Gold'a. Gold'u keseceğiz. X P'ye. Tamam, altın aldırmayacak.
Ulti hazır değil.
Bu arada e, son videoma yaptığınız beğeni ve yorumları gördüm. Teşekkür ediyorum hepinize desteklerinizden dolayı. E, benim için çok önemli desteğiniz.
Ulti hazır değil.
Bu videoya da bir saniye. Çok güzel. Bu videoya da bir like, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden beğeni ve yorum atanlara. Hop. Tamam, mid'e gidelim. Ay! Ortaya çekeyim istedim. O yüzden biraz geriye attım W'yu. Kaçtı o da.
gerçek farklılıkların kabul edilmesinde yatar.
Çok iyisin. Harika.
Katledildi.
Hayabusa kudurdu yalnız. Hem yazıyor hem şey yapamadı, kill alamadı doğru düzgün.
Kurtarıcı beklemek
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Samet gidiyor. Ben açılmayayım fazla.
Takımın bir kule katletti.
Güzel kaplumbağayı aldı bizimkiler.
Geri çekil.
Midi itelim.
Ulti hazır değil.
Otot geldi buraya. Çok güzel. Yalnız tamam, W geldi. Vur. Çok güzel.
Ulti hazır değil.
Açamayız orayı. Gel alta gidelim, alta. Orada bir yamyam var.
Buraya kadar.
Oy. Çok güzelsin.
Düşman katledildi.
Tamamdır. Bunu da kestik. Yakmamız da bitti. İki item olduk şimdiden. Hızlıca itelim burayı.
Olsun kaybol.
Vur vur, sen de vur. Stack harcamak istemiyorum. Geliyorum geliyorum. Ultim yok.
Ulti hazır değil.
Ölümlülerin toprakları cennetin direğidir.
Tutabilir miyiz onu? Yok ya, kaçacak.
Düşman geri çekil. Ulti hazır değil.
Ultim geliyor.
Ulti hazır değil. Katledildi. Toplan.
Harekete geçildiği
Işınlayacağım bizi. Şuraya gidelim, önünü keselim.
amade.
Koş. Harikasın ya. Ay, o skill'i görmediniz.
Düşman katledildi.
<laughs> Güzel. Tamam, çıkalım artık. Ama sen de çık.
Toplan.
Artık midi açmamız lazım. Yalnız açtırmayacak.
Tamam.
Leslie devam edecek mi ki?
Takım arkadaşın katledildi.
Oy, Hanabi'yi kesti Hayabusa. Tut onu, keselim hemen. Kaçmasın.
Topraklar çok fazladır Çok
Tuttum. Bu sefer kaçamazsın. Bir tane daha, çok güzel. Yalnız şurayı itelim de öyle gidelim. Canım yok ama. Tamam, çıkıyorum ben artık.
Gerçek oyun farklılıkların
Ultim ver, hemen ışınlanırız. Hayabusa gitti ona ama. <laughs> Base'leşiyorlar bu arada. Yetiştim.
onların çağrılarına kulak
O base falan atıyor. Gel bakayım sen buraya. Kime base atıyorsun sen?
Takım arkadaşın katledildi.
Al. Al sana base. <laughs> Arkadaşlar normalde ben öyle çok böyle e, tilt etmeyi seven, işte e, ne bileyim toksik bir oyuncu değilim ama karşımda toksiklik yaparsa da ben de yaparım.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Uğraşlarım paylaştığım
Şu an bilendim Hayabusa'ya. Hedefimiz Hayabusa'ysa o zaman bir e, kış tacının zamanı gelmiştir. So, e, bu şeyi itemi çıktıktan sonra kış tacının çıkacaktır.
kabul edilmesinde yatar.
Şuraya gidelim. Aa, beni görmesine rağmen duruyor orada.
Geri çekil.
O gelecek tekrardan maviye.
Uğraşlarım paylaştığımız ebedi.
Geldi. Tutamadım ya. Çok güzel. Bir tane daha. Mükemmel. Hayabusa'yı kestim ya. Tamam. Zilong geldi. Tuttum onu. Bir tane daha. Bir tane daha vurayım. Çok iyi be. Öleceğim diye korktum.
Geri çekil.
Siteimi toparlamam lazım. Çık geri. Les geldi. Tuttum. Bir tane daha. Harika be. Bu build gerçekten güzel ya. Yalnız çıkalım artık. Hayabusa konuşmaya başlamış. Güzel. Ultim var. Hemen ışınlayacağım bize. Gel gel. Tamam, gidelim.
Korkmak anlamsız. Barış elbet.
Şurayı bir iteyim hemen hızlıdan. Tamam. Şu minyonu da alayım da öyle geçelim oraya. Geliyorum.
Milyonlarca yıl bu anı yarattı.
Açalım burayı.
Bir kuleyi
Lord'a gelin diyor. Yalnız bizimkiler fight arıyor.
Harekete geçildiği bir şey için
Güzel tuttum da yok. Tamam, artık Lord'a gidelim. Zilong geliyor bak Lord'a.
bir an bile olsun kaybolmaz.
Şurayı bir itelim tekrardan.
Kurtarıcı beklemek
Zhonya bitti. Pardon, kış tacı.
kurtar.
Daha rahatız artık. Şu tarafa gitsem mi? Yok, çok kalabalık ya. Gitmeyeyim. Boş ver. Tek başıma gitmeyeceğim. Satabilirim çünkü her an. Ultim var, gel.
Cennetin direğidir.
Şuraya götürelim. Çok güzel. Bir tur şöyle geriye çıkacağım. Harika. Bir tane daha. üçte üç attık. Sal bana, sal bana. Çok güzel be. Yine manyak attırdı bana Samet. Eline koluna sağlık senin. Vallahi aranan kan budur. Bulundu arkadaşlar. Tankımızı bulduk. Harikasın.
Takımın bir kule
Hadi bakalım. Bak base atıyor. Al sana base. <laughs> Oy, Hayabusa gelmiş. Çok iyi be. <laughs> Biraz daha erken gelseydin ya vahşi atardık. Al sana base.
Çağrılan
Tutamadı Leslie'yi. Şöyle bir tane vursam.
Kule yıktı.
Eyvah, ulti açtı.
Kule yıktı.
Hayır ya, manyağın üzerine gittim. Maymun gibi öldüm ya. Bu satışı yapmak zorunda mıydım?
Savaş büyüsü beklemedi.
Işınlanım yoktu. O yüzden çıkamadım oradan. Neyse. Tamam, full item olduk duruma göre kış tacını satabilirim. Ee, şu an Hayabusa çok zorlamıyor beni ama farmımız güzel. Lord var. Lord'la birlikte bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum ama Amon niye satıyorsun kardeş orada?
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bensiz girme. Geldim.
Ulti kullanıma hazır.
Işınlansam mı ya? Ya da bekleyeyim dur. Samet'le birlikte bir hamle yaparız.
Ulti kullanıma hazır.
Tamam.
Toplan.
Şuraya gitsek.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel tuttum be. Harikasın sen ya. Harikasın ya. Tamam. Yine tuttu bak beni. Hayabusa gelmiş. Sonya basayım. Tamam. Bir tane daha vurdum.
Düşman katledildi.
W dönüyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tane daha. Harika be. Mükemmel. Al sana base. Base nasıl oluyormuş gör şimdi.
Ulti hazır değil.
Gıcık etti beni orada base atarak.
Elbet geri dönecek.
Hadi gidelim, biter belki maç.
Ulti hazır değil.
Stay'im var. Zilong geliyor yalnız. Zilong korkutuyor beni de. Tutarsam. Çok güzel. Bir tane daha vurayım. Yetmedi ya.
Düşman katledildi.
Kesti ama kendi de öldü Samet. Hadi vur vur, base'e vur. Niye vurmuyorsun? Yani Amon niye vurmuyorsun onu anlamadım. Vursa biterdi bu arada. Tam çıkıyorum artık ben. Lord var. Yani oraya bir gidelim. Ben şurada pusacağım bir tur. Ya da ışınlansak mı ya? Yok yok, bekleyeyim ben en iyisi. Ay, Hayabusa geldi. Gel buraya. Bir tane daha vurdum. Harika. Al sana base şimdi. Al sana base. <laughs> Tam bir şeytanlık yaptık ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Oyun başı base atmayacaktı öyle.
Takımın bir kule yıktı. Düşman ikide iki attı.
Geldim. Yalnız Lord'u almamız gerekiyor ve Amon satıyor. Çok iyi ulti. Bir tane daha vurayım. Tuttu beni ya. Keselim onu. Hayır. <laughs> Yine armut gibi gittim sattım ya.
Saldır!
Böyle bir şey yok. Ben bunu sürekli yapıyorum. Bu arada Samet de ölecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok yok, çıkamaz, ölecek maalesef. Ölümsüzlüğü de gitti. E şimdi Lord vereceğiz değil mi?
Düşman ikide iki attı.
Evet, Lord'a doğru gidiyor. Amon belki çalarsın. Bıraktı mı Lord'u? Bıraktı sanırsam Lord'u.
Bir şeymiş.
Şöyle bir bakalım. dokuz kere ölmüş Hayabusa, güzel. Bir bakalım, Lord'u da kontrol edelim de.
Lord'da toplanın. Lord'da toplanın.
Gerçek uyum farklılıkların kabul edilmesinde yatar.
Samet'i bekleyeceğim. Lord var. Şu arkaya ışınlasam. Yok ya. Yani bilemedim şu an. Ben en iyisi Samet'i bekleyeyim. Onunla birlikte bir e, pusu atarız. Hayabusa geldi de. Ben niye oraya ışından attım?
Buraya kadar.
Hop. Döndürelim.
Lord'da toplanın.
Bir kafam döndü benim. Bir şeyler oldu bana ya.
Yarat.
<laughs> Az önceki satışın üzerine kendime gelemedim. Çok basit bir hataydı ama.
Toplan!
Burada bekleyeceğim. Benim Lord'a vuracağım hasar çok önemsiz şu an.
Onların çağrılarına kulak verdin ve ben buradayım.
Toplan! Ulti hazır değil.
Ultim geliyor.
Takımın Lord'u katletti. Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır.
Artık tehlike algılamıyorsun.
Şuraya, bu tarafa ışınlayayım. Buradan görünmeden direkt gideriz.
Gerçek uyum farklılıkların kabul edilmesi.
Koş koş koş.
Katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Tutamadım gene ya.
Ulti hazır değil.
Arkadan arkadan vuracağım. Hayabusa geldi.
Milyonlarca yıl bu
Tamam.
Buraya kadar.
Gene bak gölgesine kaçtı.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Yok, yetmedi şu an. Tutacağım. Tutamadım da yine.
huzura eriş.
Ölümsüzlüğü gitti. Hani bir tamamla hadi. Güzel. Bir tur çıkalım.
İkide iki.
Tamam, bitti maç burada. Zilong'u da kestik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz eğer. Videoda hoşunuza gittiyse bir beğeni, bir yorum atarsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Kanalım sizin destekleriniz sayesinde büyüyor ve e, gelişiyor. O nedenle beğeni ve yorumlar benim için çok önemli. M V P olmuşuz. Gene manyak attık. Her gün yeni videolar yüklüyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
Evet, geçelim burayı da. Samet'in de eline koluna sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.